Evet. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Black Mesa'da üçüncü bölümle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arka arkaya çekiyorum. O yüzden direkt kaldığımız yerden. Çayınızı kahvenizi alın. Arkanıza yaslanın. O sırada da bir kanala abone olup videoyu beğenip yorum atarsanız sevinirim. Desteğiniz benim için önemli. Bakalım üçüncü bölümde nerelere gideceğiz? Bura açılmıyor. Bir kat yukarıda bir gidiş var, onu gördüm. Bunları bir kırsak bir şey çıkar mı? Demek ki buradan o zaman. Gidelim bakalım. Sağda gidiş var, sola da. Bu açtığımız yer. Bura kırılmıyor o zaman bu taraftan. Var mı başka bir şey? Yok. Güzel mermi aldık. Tamam o zaman. Buradan gidiyoruz. Hiç uğraşmayalım tek tek. Sen de gel. Tamam. Abi mermi çıkmıyor bunlardan. Buradan gidiyorum. Oyun çok sessiz ya. Çok garip geliyor bazen. Tam ona vururken gördüm yolu. Buradan gidiyoruz herhalde. Oğlum aynı yere çıktık sanki. Ha. Bir yanda lan. Nasıl yani? Oradan girdiydik. E nereye gideceğiz lan? Bana mı bulacağız? Bu kırılmıyor. Bakalım. Aa, buradaymış ya. Kırmızı oluyor genelde ya bu vanalar. E, bunları kaydırıyor. Ha. Bir dakika, neresi? Yol mu yapacağız? Aynen. Tamam, gördüm. Şu çizgide durduracağız. Sonra oradan onun şeyle karşıya geçeceğiz. Geldi herhalde. Bakayım bir. Çok gelmiş.
Şimdi oldu galiba. Yok, az bir şeyleri. Şimdi tam değil mi? Tamam. Buradan çıkış yok galiba. De, eskinin oyunları böyle. Ses, sessiz. Daha aksiyon başlamadı demek ki. Lan. Ha şu, tamam. Bu taraftan gideceğiz ya, doğru. Ben bir an oradan gideceğiz diye düşündüm anlık. Sağdan. Değil mi? Heh, tamam. O ne lan? Bir an vallahi böcek bekliyor sandım. Vallahi bu kadar havalandırmadan gittiğimizi hatırlamıyorum ben ya Half-Life birde. Şu Fener de var ya. Yapmış da yapamamış gibi. Bende mermi yok. Tamam. Armor aldık. Bir hızlı gidiyordu ama şimdi. Hop. Nereye geldik? Buradan gitmeyeceğiz mi? Lan nasıl ölmüyor? Ha, buradaymış. Kaç mermi var? Bunlara direkt tek atalım. Hop. Kanalizasyondan devam. Şey, havalandırmadan. Gel bakalım. Hop. Güzel. Tek ata ata gidiyoruz levye ile. Ha, ineceğimiz yerde zombiler var. Ha, burada adamlar var.
Freeman! Good heavens! You gave me quite a scare.
Ne? Pompalı mermisi geldi.
Don't count on the cavalry finding us down here, Doc. We gotta head for the surface.
But with elevators...
Oradan gideceğiz galiba ama burada
Still fine.
lan tek atamadık lan.
Well, you get points for trying.
E bir dakika. Şu aşağıda ne var o zaman? Ha, bu burası. Dur lan, bunu da çağıralım.
Yeah, we might live longer if we work together.
Gelin. Gel gel.
Wait! Maybe we can reason with him.
Ha, bunlar geliyor. Bunları da kayıt alayım da.
Look alive, Freeman!
Vurun bunlar, vur vur vur.
Ha! Bullseye!
Pompalı iyi ya. Tek ata ata gidiyoruz.
Watch your head, Doc.
Lan. Burada mer... Oğlum o kadar vuruyoruz.
There's no way I across that shaft.
Mermi verin ya.
I failed physical education.
Guess that means I'm
Ben çıkıyorum. Siz herhalde kaldınız orada galiba. Ay sen işin bitmiş gibi ya.
I... I can't hold on much longer! Help!
Ha burada yol varmış. Dayı gitti. Yapacak bir şey yok sana zaten. Dayı oraya nasıl becerdin orada kalmayı? Burada asansör var ama bura bura nereye gidiyor? E oğlum mer mermi yok, bir şey yok. Biz niye geldik buraya? Anlamadım ki. Buradan buna gireceğiz galiba. Kayıt aldı. Ha.
Silo doors! They're coming for us! It's our only way out!
O da iyi ham yaptılar.
We're doomed!
Şurada çok iyi can zırh fullleyelim abi. İyi oldu. Sonunda zırh şeyi de çıktı artık. Fulle fulle fulle. Hop bir de kayıt, tamam. Bir an dedim lan kapıyı kaçırdık. Aldık sandım. Tamam. Ha bunlara ulan kırma değil de şöyle mi patlatıyorduk? Ee? Lan. Ne o düştü. O ne oğlum? Şimdi nereden çıkacağız? Şöyle bir bakalım etrafa.
Bunlar levyeyle daha kolay ya. Bir tane daha mı var? Ona da bir filik. Buralar açılmıyor. O zaman buradan devam. Aha. O buymuş oğlum. Ben bundan sandım az önceki lazerler. Bundan değilmiş.
Ammunition depleted.
Şöyle üstlerine koşarak güzel. Canımızı harcayarak hallettik. Sen de şöyle bir yapış. O mermiler güzel. Ha, buradan aşağıya. Bunlar şimdi aynen çalıştı. Oğlum ben de hasar aldım. Hemen gidiyoruz. Oğlum o kadar mermi şey cephane nasıl yok ya? Lan. Oğlum siz kaşındınız.
Minor laceration detected.
Oğlum mermi bitmiş. Nereye gitti o? Sanki bazen vuramıyor gibime geldi. Optimizasyonu tam iyi olacakmış da olamamış gibi. Lan. Sen o yanına git. Burada bir sürü şey var. Lan lan lan. Nereden gel başlattı? Ha buradan T. E bunları hızlıca hallettik.
Automatic medical system engaged. Morphine ammunition depleted.
Lan oğlum düşürmeyeydiniz iyiydi. Vur oğlum şunları. Aynen öyle. Helal. Şimdi burada patlatacak bir şey yok.
Careful. Don't cross the beams. Watch out! Oh dear! Good God!
İyi kurtardık. Ben karşıya atlayacağız sanmıştım bir an. Ne yapıyorsunuz oğlum siz burada? Tamam burada da şey var. Ee, şöyle bir ha, şey kalmamış ki. İyi hasar almadık. Güzel armor. Mermi yok mu? Oğlum güvenlikler aha. Sanki fazla mı verdi?
Maybe you should reload. Maybe.
Güzel, onlardan da mermi aldık. Bunlar herhalde aynen. Bunlarda bir şey yok. Yukarıya gidiyoruz. Vallahi hızlı hızlı gidiyorum ya. Bunlar kırılmıyor. Ha şurada. Güzel.
Forty percent.
Şundan da çıkar mı? Çıkmadı. Olsun.
The military cleanup is just a paranoid rumor.
Burada bir kayıt alayım da. Oo. Bizi fulledi herhalde.
No! No!
Aha. Daha doğru. Bir de bunlar var değil mi? Yo, bunda bir şey olmuyormuş. Lan. Buradan geldik. Ha, aşağıya atlayacağız o zaman. Aynen bunda bir şey olmuyor. Burada hiçbir şey yok. Aha. Yeni silah. Bomba atarlı ama bomba atarı yok galiba. Belki verir. Ha, el bombası. Oo, iyi on tane. Hadi bakalım. Merdiven yok mu ya? Hızlı çıkaydık.
Don't shoot! We're with the science team!
Kim ateş ediyor?
Hop. Burada mermi var mıdır? Lan oğlum ne oldu? El bombası falan mı attılar? Ölmediler mi lan? Sen bir şöyle yere yat ya. Mermileri bir toplayalım. Buradan da bir can şey armoru. Aa, oğlum bir an yok sandım armor. Armoru da fullleyelim. O mis temiz tertemiz oldu. Lan doksan dokuz ne? Bir de kayıt alayım da. Bunun da mermisini alalım. Hiçbirinde de bomba atar yok ha.
Turret Maintenance Team. Report to Central Command and Communications Center.
Sen onu bir ye. Düştük ya. Nasıl düştüm? Hop hop tamam. Aşağıda patladı. Burada kayıt alayım da. Ama orada da şeyler var. Bundan gidemeyiz. Çıkacak bir yolda. Öbür taraftan. Aynen. Buradan gidiyoruz. Var mı başka? Oo var. Aman bana döndü. Ha, o da T karşı tarafta. Onun işi bitti. Oğlum iki taneymiş lan. Bir tane sanıyorum. Yani oğlum bir dur gari. Allah Allah. Buradan nasıl gidiş yok ya? Beni bir ham yaptı.
Yok. Yok lan, tutunmuyor öyle. Ne? Kaynak makinesi çıktı. Bunlar da yaşıyor mu? Dur lan. Ölümüne koş. Yeniden yükleyelim. Ha buradan T. Ben hasar aldım ya. Direkt sıkınca da ateş ediyormuş. Abi hem hiç mi istemiyorlar? Nasıl bir şey bu ya? Abi buradayken ateş ediyor lan. Bunu nasıl geçeceğiz? Kanka bir dakika, yüklesene geri. Ben şurada şunu alsam. Yok. Hiçbir şeye yarayamadı ya. Bunlara şey işliyor mu ya? Dur bakayım bir deneyeyim mi? Ateş etmek işliyor mu ki bunlara?
Military personnel.
Öldük oğlum.
Prosecute.
Ana oğlum bunun burada şey varmış ya. Dur bekle. Ben şey yapacağım. Bunları patlat. İşe yaramadı da neyse.
Take me with you. I'm the one man who knows everything.
Mermi verin, can verin. O da oraya gidiyor. Yara yara gidiyoruz. Mermimiz bitiyor. O iyi armor.
Hull twenty-five percent.
Nerede lan?
Uranium Containment Team to Sector
Anamdan dur dur. O şeymiş. Patlamayalım. Buradan yukarıya gidiyorum. Hı, can varmış. Lan sen daha ölmedin mi? Mermi ver. Oğlum bunlardan hiçbir şey vermiyor ya. Hayır, burada can var. Mermi lan. Başka bir şey yok. Buradan bir canımız, canımız da fullmüş ki ya. Karşı. O zaman buradan. Ha, aşağısı şey. Gittiğimiz geldiğimiz yol.
All personnel evacuate high security security facility.
Evet. Bir daha. Şöyle yapacağız ya. Böyle oynayacağım koşarak. Burada bir şey yok. Tamam. Demek ki buraları böyle oynayacağız. Burada boş. Ama şurada armor var la. O iyi ki armor. Oo güzel. Bunda da var mıydı?
thirty percent. Power five percent.
O varmış, tamam. Buradan
sixty percent.
Aa lan adam var. Ha, bu şuradan çıkmaya çalıştığımız yer. Tamam.
Power sixty-five percent.
Bundan asansör. Lan. Oğlum biz geldiğimiz yere geri mi geldik? Ben anlamadım.
Nasıl yani ya? Şurası şey.
Attention.
Tamam.
Mesa.
Buradan nereden gideceğiz o zaman? Burası ya. Herhalde. Bu kapı hayır doğru mu? Tam dönerken gördüm biliyor musun şeyi? Uzun mu? Bura. Ne oldu oğlum? Haydi aslan parçası çıkabilirsin. O dışarıya çıkış başladı. Buraları bir dolaşsam mermi var mıdır? Can mermi falan. Vallahi hiçbir şey yok herhalde buralarda. Mermi bitti. Buradan fullenelim. Bunu böyle oynayacağız ya.
Eighty-five percent.
Speedrun yapar gibi. Oğlum ölsene. Lan. Aşağıya düştüm. Yanlışlıkla doğru yola geldik.
Power ninety-five percent.
O zaman lan. Tamam, silah sandım. O zaman şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Ben burada kayıt aldım. Üçüncü bölümü bu aksiyonla bitiriyoruz. Aksiyonun devamı dördüncü bölümde, beklemede kalın.